Çünkü çok iyi bilmem lazım ki, bunu da çok iyi bilmem lazım ki buna irtibat olsun. Şey için söylüyorum. Risale'ni çok iyi bileceksiniz. Nasıl yapacaksınız onu? Çok iyi bilenlerle. Peki kendi başınıza atıflı okuyacaksınız. Toplama yapacaksınız. 2-3 defa külliyatı bitireceksiniz. En az 10 defa bitirdikten sonra atıfa dönün. Tamam. Nerede var ilim? Çin'de dahi olsa alın. Müslüman'da olsa demiyor. Çin'de dahi olsa, gavurda dahi olsa alın. İlim Müslümanın kaybettiği yırtık malıdır diyor hadiste. Ama ben Müslümanım, Çinli değilim, gavur değilim. Çinli'den alıyor, benden almıyor. Gayet süt içmekse sığırın cinsi önemli değil. Beyaz sığır olur, siyah olur, montofon olur, Holstein olur, renkli olur, siyah beyaz olur. Önemli mi kardeşim süt alırken? Vallahi bu kırmızı sığırdan mı, boz sığırdan? Eğer gayen elma yemekse ağacın eğik büyüklüğüne bakılmaz. Sen gayen böyle bir şey ise Ahmet'e Mehmet'e bakma, git keresteden ağaçta meyveyi kopar. Tamam mı? Şimdi burada soracağınız var mı? Ben bu kadar tek tek anlattım. 100.
Allah razı olsun abi.
Tamam mı abi? Şimdi şeyi okuyayım. Kaç dakika oldu? Neredeyse 50 dakika.
Bu beş tane histen, duygudan başka insanın algılayabileceği başka bir şey var mı?
Var işte dedim ya, bu 5 tane göz, kulak, burun, ağız, mekan, dokunmaya.
Tamam.
5. Bir tane de neydi?
Meşi.
Lüme-i şeytaniyeden gelen şetim.
Bunların dışında
Yok. Sen söyle.
sevk ve şevk.
Ha, o duygu. Yani Üstad diyor ki 5 duygudan aç. Sevk ve şevk. O içten doğma, kalpteki, vicdandaki içsel dışarıya vurmalar o. Sevk oluyorsun, şevk oluyorsun. Şevklenmek, şey yapmak. Bir de sevklenmek. O şeye dönüşmez yani bunlara. Hayra hizmet eder onlar.
Beş tane.